Gültekin Yazgan 1927-2012. Gültekin Yazgan 1927'de Doktor Nafiz ve Ayşe Yazgan'ın 5. çocuğu olarak Aydın'da doğdu. 11 yaşında retina yırtılması sebebiyle görme yetisini birkaç ay içinde tümüyle yitirdi. Körlüğü kabul ediş ve gerçeğe uyum sürecinin ardından bir yandan orta ve lise diplomalarını dışarıdan sınavlarla alırken Braille alfabesiyle okuma yazmayı ve çok iyi derecede İngilizceyi öğrendi.
British Council'ın Aydın'da açmış olduğu İngilizce kursuna devam ederken British Council'ın Türkiye temsilcisi onunla tanıştı ve bir çuval dolusu kabartma yazılı kitap armağan etti. Bu kitaplar Londra'dan gönderilmişti. Gültekin Yazgan ilk kez kabartma yazılıyla basılmış kitaplara işte o gün kavuştu. Ve Türkiye'nin ilk görme engelliler kütüphanesi hayalini de ilk kez o gün kurmaya başladı.
Ankara Hukuk Fakültesini birincilik derecesiyle 1952'de bitirdikten sonra çalışma hayatı boyunca bir yandan serbest avukatlık, bir yandan da önce Ankara Körler Okulu'nda, sonra İzmir Akşam Ticaret Lisesi ve Meslek Yüksekokulu'nda öğretmenlik yaptı. Çok sayıda kör öğrenciye önder ve ilham kaynağı oldu. Londra'da yaşadığı ve Avrupa ülkelerinde körlere ilişkin hizmet ve hakları inceleyerek gezdiği 1955 yılı dünyaya bakışında önemli etki yaptı. Körlerin gelişimini, bağımsızlaşmasını ve toplumda eşit bireyler olarak yer almasını amaçlayan toplumsal faaliyetlerinden ilkinde Mithat Enç'le beraber Altı Nokta Körleri Eğitme ve Kalkındırma Derneği'ni kurdu. 1960 yılından sonra eşi Tülay Yazgan ve çocuklarıyla İzmir'de yaşadı. Avukat ve öğretmen olarak çalıştı. Ticaret hukuku gibi ders kitaplarından anne babalar için destek kitaplarına uzanan bir çeşitlilikte telif ve çeviri kitapları oldu. Klasik müzik tutkunu ve 70'inden sonra iyi bir bilgisayar kullanıcısıydı. Eleştirel düşünüşü, öğrenmeye açıklığı, yüksek etik duruşu, güvenilirliği ve çalışkanlığı Gültekin Yazgan'ın entelektüel kimliğini tanımlar. Arkadaşlığa ve sağlam, kalıcı insan ilişkilerine verdiği önem, onun sayıldığı kadar sevilen bir kişi olmasını getirmiştir. 2012'deki ölümünden bir süre önceki bir televizyon röportajında, hayatında yapmış olmayı en önemsediği iş olarak tanımladığı Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı'nı 2004'te kurdu. Bu kitaplığın hayalini kurmaya başlaması, İngiltere'deki The National Library for the Blind'dan körlere özel kabartma Braille alfabesiyle basılmış kitaplar ödünç almaya başladığı 1940'lı yıllara düşer.
Görme özürlülere hizmet edecek bir kitaplığı hayalini yıllarca besledim. Kitaplık fikri öteden beri beslediğim bir hayaldi.
75 yaşında bu hayali gerçekleştirmeye giriştiği TÜRGÖK projesi, yerli ve uluslararası birçok sivil toplum kuruluşu, kişi ve vakıf tarafından yaygın biçimde desteklendi. Körlere binlerce sesli kitap sağlayan, sesli dergiler yayımlayan kitaplıkta özellikle öğrencilerin ihtiyaçlarına öncelik verdi. Hayalinin son ve en önemli aşaması olan Ödünç Kabartma Kitap projesi ise ölümünün hemen öncesinde hayata geçti. Özgeçmişini hikaye eder bir dille kaleme aldığı Kör Uçuş kitabında ve Doğan Cüceloğlu'nun Gültekin Yazgan ve eşi Tülay Yazgan'ın hayatını temel alarak yazdığı Onlar Benim Kahramanım kitabında başka ayrıntıları da bulabilirsiniz.
Dünyayı daha iyi tanıyarak yaşamak mümkün. Kitaplar olmasa sadece yaşadığımız devri biliriz. Ama kitaplar bizi çok çok geniş ufuklara götürüyor.